Bu videoda alsat tavsiyesi verilmemekte ve yatırım tavsiyesi yapılmamaktadır.
Merhaba, Kripto Analiz'e hoş geldiniz. İlk videomuzla karşınızdayız. Bugün X R P yani Ripple ve Waves coinlerini inceleyeceğiz. Altcoin'lerimiz şu an karşımızda gördüğümüz X R P'nin yani Ripple'ın haftalık grafiği. Evet, karışık bir grafik gibi gözüküyor. Evet, ben grafiğimde özellikle burada bazı dirençler, belirlediğim bazı dirençleri, Fibonacci'leri ve arkadaşlar çeşitli indikatörleri ve hacmi özellikle kullanıyorum. Şimdi şöyle biraz fokuslanmak istiyorum. Haftalık grafiğimizi şöyle büyüttüm. Ve baktığımız gibi şurada aslında daralan bir yapı görüyoruz, öyle değil mi? Teknik olarak incelediğimizde şu kısmı saymazsak şuraya ne görüyoruz? Burada bir daralan bir yapı görüyoruz. Bu daralan yapı otuz Kasım'da başlıyor. otuz Kasım iki bin yirmiden başlamış ve hala devam ediyor. Şimdi bu çizdiğimiz alçalan çizgimiz arkadaşlar bir, iki, burayı da sayarsak üçüncü kez aşılamadı. Ancak şu an buraya gittikçe yaklaştığımızı görebiliyoruz. Hatta gelelim bunu günlüğe çevirelim. Bakın günlükte şunu çok sık burayı kaç gündür deniyor bakın. bir, iki, üç, şunu sayalım dört, beş, altı, yedi kere denemiş burayı. Ee, ve şu an hacim bekliyor. Bakın hacimleri görebiliyoruz şurada. Bakın hacmin düşük olduğunu görebiliyoruz, öyle değil mi? İşte ne zaman ki buradan yüklü bir hacim gelir ki Ripple hakkında son dönemde iyi haberler çıkmaya başladı. E, davası vesaire bir şey var. Ancak ona rağmen bazı borsalarda tekrar listelenmeye başladı. Eğer ki burada iyi bir hacim gelirse Ripple'ın bu çizgiyi kıracağını ve artık buranın dirençten belki de desteğe dönebileceğini düşünüyorum. Peki hedefi ne olur? İlk hedefi tabii ki bir sonraki Fibonacci seviyesi yani sıfır yetmiş beş seviyesi olacaktır. sıfır seksene şöyle bir iğne gelebilir. Tabii ki bunlar videonun başında da söylediğim gibi yatırım tavsiyesi asla değildir. Evet, Ripple'ın tekrar bir haftalığına dönelim. Şimdi haftalıkta indikatörlerimizi incelemek istiyorum. Baktığımda yeşilin yani alım yönünün altı Temmuz iki bin yirmiden beri daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Bu iyi bir işaret. Yani burada bir belki de mal toplanıyor. Bir mal toplanma durumu olabilir Ripple açısından. Ve slow stock benim çok önem verdiğim indikatörüm de yine aslında bakın yukarı doğru gidiyor. Bu yukarı gidişin, e, karşılığı fiyat artışı da olabilir. Bu şekilde, e, gözlemleyebiliriz. Bir diğer önemli dikkat ettiğim indikatörüm Ortalamalar. Baktığımızda şu kırmızıyla gördüğümüz sekiz haftalık ortalamamız ve sekiz haftalık ortalamamızı biz sekiz Mart haftasından sonraki haftalarda hep geçmişiz. Bunun altına düşmedikçe ben açıkçası kişisel fikrim fiyatın aşağı doğru gideceğini düşünmüyorum ama giderse de şaşırmamak gerekiyor. Burası kripto. Burada bir günde her şey tepe taklak olup bir günde her şey mükemmel günlük güneşlik olabiliyor biliyorsunuz. Evet, Ripple hakkında bir de Bitcoin tarafına bakalım. Ripple Bitcoin pair'ımızda baktığımızda aslında e, yine ne oluyoruz? Aşağı doğru bir yuvarlanma söz konusu. Ancak bakın şu düşen trendin alt koluna bakın şu desteğe aslında bir yerde çarpmış ve yukarı çıkmış durumdayız. Bakın tekrar şunu şöyle biraz da uzatalım. Bakın şu son e, durumu saymazsak bakın şuradan bir yukarı doğru gitme durumu var. Ayrıca bakın sekiz haftalık ortalamaya geçen hafta çarpmış bu pair. Bakın buraya çarpmış. Şu an kırmızı ancak pazartesi günündeyiz bugün. Ve bu eğer ki sekiz haftalık ortalamanın yukarı tarafına, yani şu tarafa geçerse o zaman B T C tarafında, yani Bitcoin tarafında da iyiye gidiş olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi şurada bir slow stock tekrar göstermek istiyorum. Bakın şuraya baktığımızda, bakın şu level'a, şu seviyeye baktığımızda slow stock'ta aslında bugününki hale biraz benziyor. Bakın şu gri bölgenin altında yirminin altında görebiliyoruz. Bakın yirminin üstüne çıktığında ne olmuş? Bakın şu tarih. Bakın bu tarihten itibaren, yani on altısı diyelim. on altısından itibaren şöyle bakın burada dev bir yükseliş var. Bakın B T C tarafında yüzde yüz altmış sekiz. Bir buçuk kattan fazla yükselmiş. Şimdi eğer ki bu da buradan kafayı bu tarafa çıkarırsa Ripple tarafında güzel şeyler görebiliriz. Tabii ki bunu takip etmek gerekiyor. Dominansa bakalım. Ben dominansı da önemsiyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman tabii ki eski zamanlara ait çizimlerim var. Şimdi burada bakın iki bin on yedi Şubat ayında ve tekrar bugünlerde aynı noktaya geldiğimizi görüyoruz. Yani arkadaşlar şu an dibin tekrar dibini görmüş durumdayız. Dominans tarafında. Dominans yine önemli. Ben önem veriyorum dominansa. Baktığım zaman şöyle bir trend çizmişim bakın. Bu alçalan şöyle bir kamamsı bir yapımız var aslında. Kamamsı yapılar. Yükseliş tarafından gelip aşağı doğru kamamsı şekilde ilerleyen bir yapının yukarı doğru çıkma ihtimalinin olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii ki kesin değildir. Ee, böyle bir değerlendirme durumumuz söz konusu olabilir. Yani dominans da X R P tarafında şu seviyeleri mesela ikinin üstünde bir kapanış yaparsa bizi çok güzel yerlere taşıma ihtimali gerçekleşebiliyor. Evet, Ripple biliyorsunuz uzun zaman bekletir. Yani Ripple'a yatırım yapanlar daha önceden e, Ripple'ı bekleyenler, özellikle mesela şu dönemlerde <laughs> iki bin on sekiz işte Mayıs'tır, Nisan'dır, bu aylarda Ripple'a yatırım yapanlar arkadaşlar daha çıkaramadılar bile çoğu zararını. Baktığımızda bakın ne kadar uzun bir dönem bekliyor bunlar. İşte kriptoya yatırım arkadaşlar bakın bin yüz gün olmuş neredeyse bugüne kadar. İnanılmaz ee, sıkıntı eğer ki biz desteklerde ve e, dirençlerde işlem yapmazsak. Evet, eğer Ripple'a ben yatırım yapacağım diyorsanız şuranın aşılmasını beklemeniz gerekiyor. Bura önemli bir bizim için direnç. Bakın iki bin yirminin neredeyse sonlarından bir. Evet, Waves, e, Waves'e geçelim. Biraz Waves'ten bahsetmek istiyorum. Ripple hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Evet, yine haftalık grafikte bakıyoruz Waves'e. Mükemmel bir durum söz konusu bakın. Şöyle müthiş bir çanak görüyoruz. Çanağın sağ tarafıyla ilgilenmek istiyorum. Sağ tarafındayım, bakın şuradan gelen şöyle müthiş bir parabolüm var. Waves haftalardır bu paraboliye müthiş bir şekilde uyuyor bakın. Müthiş bir uyum var. Burada ilerlemiş. Bakın burada ilerliyor. E, bundan sonra da tabii ki e, uymasını bekliyorum açıkçası. Tabii ki kriptoda bir kesinlik yok. Yine aynı şekilde. Aynı zamanda şöyle bir trendimiz de var. Bakın yükselen bir trend görüyoruz. on Ağustos iki bin yirmiden beri bakın şöyle müthiş bir trendimiz var. Bu trendde de hızlı bir şekilde ilerliyor Waves'imiz. Waves'e baktığımızda tekrar şöyle biraz mikro boyuta geçelim. Yani kısa zaman aralığına günlük grafiğe geçtiğimizde bakın şurayı, bura benim için önemli. Şu siyahla çizdiğim. Bakın neredeyse şu kırmızıyla da örtüşüyor. Yani birbirine yakın değerler. Bu siyahın aşılması e, tabii ki Waves için çok önemli. Bu siyahı aşarsa ben Waves'in hedeflerinin çok büyük olabileceğini düşünüyorum. Zamansallığa baktığımız zaman burası on yedi April'e denk geliyor. Bilmiyorum on yedi April'e kadar bekleyecek mi? Belki de tam tersi bir senaryo aşağı gidecek. Tabii ki burada yine hacim beklememiz çok önemli. Bakın mesela burada hacim geldiğinde fiyatın neredeyse şu kırmızıya değdiğini görebiliyoruz. Hacim burada çok önemli. Hacim beklememiz gerekiyor. Tabii şu an maldaysak, yani Waves'teysek. Benim tavsiyem buradan eğer malda değilsek beklememiz. Yani şu seviye aşıldıktan sonra, bunu teyidini aldıktan sonra burada en azından bir iki günlük kapanış gördükten sonra ben girilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi tekrar haftalığa geçiyoruz. Haftalık ben grafikleri çok önemsiyorum. Bakın yine dokuz Mart iki bin yirmiden beri Waves'te bir alım var.
Bakın kırmızılar aşağıda. Kırmızıların altta olduğunu görüyoruz. Yani şu an arkadaşlar ben malın toplandığını düşünüyorum. Yine aynı şekilde slow stock'a baktığımız zaman ne oluyor? Şöyle biraz yukarı doğru gidebilecek potansiyelde şöyle seksenlerin üstüne çıkabilirse eğer bizim için çok iyi olacaktır. Ve tabii ki sekiz haftalık ortalamamızın da yine üstündeyiz. Günlükte de üstündeyiz. Evet, şu an için Waves U S D grafiği gayet iyi. Evet, B T C tarafına geliyorum. Günlük grafikte aslında Fibonacci seviyeleri altında, arasında daha doğrusu sıkışmış bir durumda olduğunu söyleyebiliyoruz Waves'in. Haftalığa bakalım. Yine haftalıkta da bakın şöyle başını biraz havaya kaldırmış durumda Slow Stock'ta. Bakalım nereye gidecek. Tabii ki burada sekiz haftalık ortalamasından üstünde, bu güzel bir şey. Eğer ki on üç haftalık ortalamanın da üstüne çıkarsa bizim için gayet pozitif bir görünüm olacağını söyleyebiliyoruz. Evet, bu benim ilk videomdu kripto analiz videosu olarak. Takip etmeye devam edin. Eğer ki bana destek olmak istiyorsanız Twitter adresimden beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Ve arkadaşlar eğer ki Binance üyeliğiniz yoksa benim refli üyeliğimden yararlanabilir ve bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.